Tanıdığınız için ve destekleriniz için tüm Saha İstanbul ekibine teşekkür ediyor. Herkese de dinledikleri ve katıldıkları için tekrardan teşekkür ediyorum. ONSE Kompozit olarak 2005'te kurulan firmamız ilk etapta vana ve armatür yalıtım ceketlerini kurma amacıyla kurulmuş bir firma. Daha sonra bu alanda kendini geliştiren ve sürekli Ar-Ge yatırımları yapan bir firma. Yaklaşık 15 yıl önce çıktığımız bu yolda şu an Orta Doğu'nun ilk entegre izolasyon yastığı tesisiyiz. Şöyle izah edebilirim. İplikten son ürüne kadar fabrikamızda bütün üretimleri kendimiz gerçekleştiriyoruz. Yerli üretim olarak gerçekleştiriyoruz ve ısının olduğu her yerde müşterilerimizin taleplerine cevap vermeye çalışıyoruz. ONSE Kompozit olarak yaklaşık 2500 metrekare alanda kurulu olan fabrikamız 2000 metrekare kapalı ve 500 metrekare açık olmak üzere bir alanda kurulmuştur. Ayrıca firmamız bu süreçte savunma sanayiye başladığı süreçte AS 9100 havacılık ve NATO gizli tesis güvenliklerine de başvurusunu yapmış olup süreci devam ettirmektedir. Kalite politikamız özellikle yalıtım ve savunma sanayi sektöründe daima yeniliklerin öncüsü olmak ve teknolojinin takipçisi olmak ve en önemli prensiplerimizden biri ise bu kapsamdaki ürünlerin dışa bağımlılığını azaltıp bu ürünlerin Türkiye'de yerli ve milli olarak üretilmesi. Daha önce yurt dışından, özellikle Çin pazarından ithal edilen ürünleri biz Türkiye'de kendimiz üretmeye başladık. Burada makine parkımızı görebilirsiniz. Makine parkımızda dokuma makinelerimiz, kalite kontrol makinelerimiz, CNC, kesim ve dikim makinelerimiz olmak üzere kaplama makinemiz, geniş bir makine parkına sahibiz. Bu makinalarımızda silika, cam elyaf, para aramid kumaşlara silikon ve poliüretan kaplayabiliyoruz. Aynı zamanda silika, para aramid ve cam elyaf kumaşları da yerli ve milli olarak dokumaya başladık. Şu an tesisimizde 1700 dereceye kadar dayanıklı kumaşların üretimine devam ediyoruz. Bu kapsamda hem endüstriyel hem de savunma sanayi sektörüne hizmet veriyoruz. Aynı zamanda tesisimizin bünyesinde laboratuvarımız bulunmaktadır. Proje bazlı ürün geliştirme çalışmaları, ham madde, ara ürünler ve mamul ürünlerinin testleri yapılmaktadır. ONSE Kompozit olarak kendi alanımızda en son teknolojik donanıma sahibiz. Laboratuvarımızda ısı testleri, jet fire dediğimiz yüksek alev testleri, full fire dediğimiz düşük alev testleri, yüksek ısı fırınında ve hidrostatik cihazlarımızla beraber ürettiğimiz yalıtım kumaşlarının ve yalıtım yastıklarının ısı dayanımını bu laboratuvarımızda ölçüyoruz. Sol üstte gördüğünüz bilgisayar ortamında yalıtım katmanları arasında yerleştirdiğimiz problar sayesinde ısının hangi derecede hangi katmanla ulaştığını ve ne kadar düştüğünü hesaplayabiliyoruz. Ayrıca bu ürettiğimiz yalıtım kaplamalar, yalıtım yastıklarının ses geçirmeme özelliği de olduğu için aynı zamanda akustik bir izolasyon da sağlamış oluyoruz. Resimde görmüş olduğunuz kumaşların dokumasını ve kaplamasını Türkiye'de gerçekleştiriyoruz. Silikon, dediğim gibi silikon ve poliüretan kaplıyoruz hali hazırda ve yeni yatırımımız olan yaklaşık Ekim veya Kasım ayından itibaren hizmete girecek olan teflon kaplamayı da Türkiye'de ilk olarak kumaşa entegre olarak gerçekleştireceğiz. Ortada görmüş olduğunuz silika kumaşlarında Türkiye'de dokunmasını gerçekleştiriyoruz ve bu kumaşlar yaklaşık 1700 dereceye kadar dayanım sağlıyor. ISO 9001, 14001, 10002 ve diğer kalite belgelerine sahibiz. Türkiye'de yaptığımız ürünleri Türkiye pazarından ziyade ihracatını da gerçekleştiriyoruz. Özellikle bu Covid-19'dan sonra Çin'e olan bir ön yargı nedeniyle Türkiye'ye talepler gitgide arttı ve biz de bu taleplere cevap vermeye çalışıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim Murat Bey.
Mesut Bey, teşekkür ediyoruz biz de.